Arkadaşlar. Bugün içi kokteyl challenge yapacağız. Bütün hepsini karıştıracağız.
Evet.
Çok eğlenceli olacak.
Evet.
Evet bitti.
Hepsini karıştıracağız arkadaşlar.
Hayır, hepsini değil.
İsimlerimizi söyle.
Üçer tane seçeceksiniz.
Üç tane mi?
Onları karıştıracağız.
Dört, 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 dört. İki tane seçtik. Hayır dört.
Dört mü?
İki tane, iki tane.
Evet, dört, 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 dört.
Hayır Hayır, iki. Hayır, iki.
Ama daha iğrenç olsun.
Lütfen iki. Hayır, iki.
Hayır.
Dört, biri dört diyor, biri iki diyor.
Şu an en iğrenç son.
Onun ortalamasını alıp üçer tane seçin o zaman.
İki. Tamam.
Hepimiz uzlaşalım.
Tamam.
İsimlerimi?
Tamam, seç bakalım bir tane.
Aa isimlerini söylemediler onu.
Ha, ben derin.
Ben Nehir. Arven.
Ben de sıra.
Nehir seç.
İnşallah kötü değildir. İki tane aldım.
Arven.
Yok iki tane değil.
Ve Yusra.
Hayır.
Bakalım ilk içecekleriniz nelermiş? Açın bakalım.
Dört.
İki.
İki. İki.
Ben bakmadım.
Şöyle vereyim.
Beş.
İnşallah kötü bir şey değil.
Tamam.
Altı.
Dört hangisi?
Bu.
İki.
Altı mı?
Dört olur. Yuppi. Çok seviyorum bunu.
Altı, altı. Beş
Bir. Bu
Biraz
nerede?
kaç? Bu
Aa beş
koyuyorum.
dokuz.
buymuş.
Kızlar bir saniye.
Altı.
Ben koyacağım.
On.
Hayır bu benim de bu benim.
Ben koyacağım. Sana
Altı beş.
İki.
kaç çıktı?
Bu.
Altı. Bana beş çıktı.
Bu benim. Tamam.
Bu da benim.
İçene bir şeyler karışacak. İki.
Aç kapağını.
Benim ilk bu.
Güzel bir şey.
Çok güzel.
Açtım.
Bana en sevdiğim çıktı.
Ben koyuyorum sırayla.
Asitli değil değil mi?
Ben kendime koyayım mı? Açtım.
Asitli.
Sırayla hepinize eşit koymaya çalışıyorum.
Boş ver.
Ben asitli sevmiyorum.
Tamam. Benimki bu.
Karıştıracağız.
Açtım ben.
Hayır asitli sevmiyorum.
Asitli değil onlar hep.
Ya. Hiçbir açtı değil.
Korkuyorum.
Bunun tadı nasıl?
Bir tane var asitli ama.
Organikmiş. Aa, bağırsakların açılacak.
Evet.
Bir yudum içsen.
5 puan.
Tadına bak. Tamam.
evet.
Hayır tadına bakmak yok.
Şimdi ikincileri seçin.
Tam içer.
Hepsini mi içeceğiz?
Güzel kokuyor. Nerede?
Bir saniye.
Hepsini iç. Ay.
Evet, evet.
Çok az koyacağız zaten.
Boş ver.
Çok az az koyuyorum.
Biraz daha yapayım.
Seçin.
Şunu aldım.
Doldurmak için beni bekleyin tamam mı kızlar?
Evet anne.
Sırayla.
Anne.
Açayım mı?
Evet.
Ben de şunu alacağım en kötü.
Sekiz mi? Altı mı?
Dur be- bekle koyacağım ben.
On.
Altıyı ben aldım.
Yo.
Altı bende.
On. Güzel olabilir.
Altı bir.
Aa,
Altı.
On.
Altı.
Aa gitti.
Hayır, hayır istemiyorum, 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 istemiyorum.
Hayır ya.
Hayır, istemiyorum.
Bu dokuz olabilir. Altı kullanıldı çünkü.
Benimki 10. e, bir daha çıkabilir,
Tamam dokuz o zaman ya.
On şu.
bir daha çıkabilir.
Ha, çıkabilir mi?
Sana kaç çıktı?
Şuralara gitti iki tane. Dokuz yok. Benimki on.
Tamam. Aç
Ama
İki tane gitti oraya kartlar
Arven.
istemiyorum.
alıp geleyim mi?
Öyle bir şey yok. Evet aç kutu.
Minnacık koy o zaman minnacık.
Çok küçük koyuyor. Ben koyacağım.
Çok. Ya ben bunu da
Hayır.
Hayır.
Hepinize ben eşit koymaya çalışıyorum.
Hayır.
O iğrenç bir şey oldu.
Hayır ama ben istemiyorum onu. Gerçekten istemiyorum.
Yapacak bir şey yok.
Kızlar puan almazsınız olur biter o kadar şey yapmayın.
Yapacak bir şey yok o zaman içmeyeceksin. Puan kazanamazsın.
Oo.
Belki de tadı güzeldir.
Sana ne çıktı?
Ya çok kötü.
Bu. 10. 10 numara 5 yıldız.
On numara.
Ben iki kartımı da şuraya benim iki tane hatta üç tane gitmiş.
Çok severim onu. On numara kötü yıldız.
Ay rengi çok kötü. Tekrar seçiyoruz.
Benimkinin rengine bak istersen kaka rengine benziyor.
Ama ama, ama kızlar şimdiden şey yapmayın sakin olun.
Güzel kokuyor. Ha güzel kokuyor.
Tamam sonuncular.
Benimki de çok güzel kokuyor.
Sonuncuları seçelim.
Güzel kokuyor. Hayır üç yapmayalım. Üç yapmayalım.
Ama üç diye en baştan konuşmuştuk.
Üç.
Evet.
Evet. Açalım mı?
Açın.
Yedi.
Bu altı değil mi?
Oo
Bu
Açılmıyor.
beş.
dokuz.
Aa, dokuz dokuz dokuz. Yediyi buldum.
Şu kartları elinizde tutun.
Sana bu çıktı.
Benimki bir.
Aa, güzel.
Sana o çıktı.
Bir bu. Bu.
Bir de bu. Tamam. Son...
Çok severim. Bunu tamam açacak.
Ben koyacağım çok Benim bu.
Ben koyuyorum hepinize eşit derecede.
Ya. Deniz senin istediklerini ben açıyorum.
Olsun belki yarışmayı ben kazanacağım da onlardan.
Ya her şey düşüyor çok rüzgarlı.
Evet.
Ben bunu
Yapacak bir şey yok.
Dört tane kart düştü onları alıp geleyim mi?
Tamam sonra şey yaparız ara veririz.
Gerek yok. Bitti zaten.
Zaten. Hadi hadi hadi.
Yok aslında neyse.
Benim yedi.
Yedi mi?
İnşallah tatları güzel olur.
Oldu.
Yeter yeter yeter.
Sana ne çıktı Arven? Bir.
İyi çok kötü oldu benim.
Güzel kokuyor ha.
Güzel bir şey aslında bu.
Yedi mi?
Garip. Çok değişik kokuyor.
Üzüm suyu o.
Bak kokla.
Bir dakika.
Seninkine bakayım.
Bunu, bu mu çıktı sana?
Bir.
Bakayım. Ne kadar?
Aç.
Kim içebilecek bakalım.
Seninki değişik kokuyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Bekleyin ama hepiniz.
Kavun kokuyor ya ama güzel kokuyor.
Tamam tamam. Şimdi hepiniz aynı anda.
Kavun şey mi koydum?
Otur
Bunu
Aa dur şey.
bakayım.
bunu tek tur yapalım bence.
Şey bitti.
Rüzgardan her şey dağılıyor. Ona göre herkesin içişine göre puan verelim.
Hayır.
Öyle.
İlaç gibi kokuyor bu.
Tamam şimdi hepiniz aynı anda başlayacaksınız tamam mı içmeye?
Ha ilk yedin sonra Merve gibi yapalım.
Bırı. Ben biraz...
Hadi.
Aa!
Hazır mısınız? Herkes hazır mı?
Evet.
Evet.
Hayır.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. Bak 3 deyince.
Bir.
Bismillahirrahmanirrahim. Kötü kokuyor.
Bir. iki, Üç. Kim, kim içebilecek sonuna kadar?
Hı, tadı güzel.
E-
Tadı çok güzel. Kötüymüş.
Evet Nehir 5 puan kaybe.
On bu.
Oo Yüsra 10 puan. Yazalım onu.
Sanki asit varmış gibi çok fazla bir şey karıştığı için.
Aa dilim acıdı.
Asit var benimkinin içinde.
Dilim acıdı. Asit var bende de asit var.
Asit değil. Çok fazla içecek karıştığı için asit gibi geliyor.
Hayır hayır o maden suyu olanlarda da asidik bir şey geliyor ya.
Asitli bir şey yok. Kola, fanta ya da gazoz yok.
Bir bikarbonat. Bikarbonatın şey etkisi.
Ben hepsini içtim 10 puanım var şu an.
Nehir içebilecek, derin içebilecek misin?
Tadı güzeldi.
Kızlar zorlamayın kendinizi
Karbonat mı var?
Tadı güzeldi.
içemiyorsanız. Çok önemli bir şey değil.
Tadı güzel de içmeye
Merven sen?
Arven içiyor.
çalışıyorum. Ay, Erven götürdü.
Aa, içti.
Zorlamayın.
Ha, Mideniz bulanmasın sonra.
Bu ne be? Çok kötü.
Nehir içem, Arven de içti.
Beş.
Ne bayağı tükürdün sen. Senin 5 puan artık içmeye falan çalışma.
Nehir yalnız.
Neyi bence kusacaksın bak zorlama kendini.
Bence zorlama.
Boş ver o kadar şey değil.
Değil zorlama zorlama tamam.
Bence zorlama.
Ama ben bundan içmek istiyorum.
Tamam ben seçmeyecekler onu.
Tamam yani bitiremez zaten şey olur yani.
Nehir pes ediyorsun.
Ne?
Pes etmiyorum.
Ha 5 içti ama birazcık 5 puan yazıyor.
Ama
İçtim.
Tam 5 5 puan
tükürdü.
Ben tükürmedim.
Hayır içtim, içtim.
Bana 5 puan yazılabilir mi?
Vallahi içtim.
tamam 5 puan
Sen bitirdin mi?
Bitirmedim.
Ya bırakıyorsun orada.
Evet.
Ama yarım
5 puan.
5 puan.
içtim.
Benimki tadı çok güzel bence.
Tamam 5 puan işte.
Tamam Nehir de devam etmiyorsa.
Hayır ben devam ediyorum.
Ona da 5 puan ama.
Ama nehir çok fazla tükürdü.
Hı? Nehir.
Evet.
Tamam ben sana o ondan getireceğim sonra. Ama ben kusarsın diye korkuyorum. Yoksa şeyden dolayı değil.
Tamam.
Ama nehir çok fazla tükürdü.
Tamam mı?
Her içtiğinde tükürdün.
Evet Nehir son kararın nedir?
Hayır ben pes etmeyeceğim. Devam edeceğim.
O senin değil. Seninki bu. Siz içtiniz. Şöyle koyayım mı?
Ya o koyma ama şey koyacaksın. İçecek neyse.
Tamam bitti.
Ha tamam. Tamam pekala. Ee, şimdi kim? Hı.
Evet Nehir seni bekliyoruz.
Pes etmeyeceğim.
O zaman iç.
O zaman iç. Ama
Umarım.
Ne kadar içeceğim?
tükürmek yok. Ama tükürmek yok.
Tükürmek yok.
Ama bu arada Nehir iç- bitirirsen de üçüncü sırada bitirmiş olacaksın zaten yine.
Tükürürsen biter.
Bence zorlama kendini.
Bence de ilk ben bitirdim.
Hı hı.
İkinci ben.
Direkt bittiğim için.
Nehir.
Bitirsen üçüncü sırada olacak.
Bence zorlama.
Ben.
Ben ben sana ondan getireceğim sonra.
Bence de zor. Bak gözlerin doldu Nehir.
Ödül çok güzel bir şey değil. Onu marketten de alabilirsiniz.
Evet hadi.
Ya ü- üzüldüm şimdi böyle olunca.
Hayır midenin bulanmasından iyi değil.
Bak Nehir gözlerin doldu hadi bırak.
Evet bırak artık. Ben de içmedim zaten.
Üçüncü sırada zaten bak içmedi.
Tamam Nehir bence içecek için değil sadece kazanmak istiyor o yüzden ondan dolayı yapıyor.
Bu ikisinin karışımı güzel oldu ama tamam içersin sonra.
Güzel oldu ama.
Bu ikisinin karışımı güzel oldu ama bu karışınca iğrenç oldu.
Şöyle yapacağız. Herkes seçtiğinden e, ama şey yok değil mi? Bardak getirmedik değil mi?
Evet skor tablomuz.
Hmm. Tamam.
İlk ben bitirdim.
Dur tabloyu göstereyim bir saniye.
Ben devam Bir şey diyeceğim.
Tadı çok
Yusra,
Şöyle olsun.
güzeldi.
Arven.
Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü sırayla seçsin.
Kokusu çok kötüydü ama tadı çok güzeldi.
Öyle yap, yapacaktık zaten.
Tamam Yusra sen hangisini istiyorsun?
Yusra.
Yusra ilk seçecek istediğini.
Yusra ilk seçecek.
Yusra ilk seçsin.
Bilmiyorum.
Ben ben üçüncüyüm.
Kararsızım.
Tamam.
Şunun tadını merak ediyorum ama tadını bilmiyorum.
İşte bilmiyorum. Seç. İlk önce Yusra seçiyor.
Ben de seçeceğim. Ben de ben de ben de.
Tamam oturun ama oturun.
Kızlar bir zıplamadan sakin sakin.
Tamam seçer zaten seçeceğim dördüncü olarak.
Tadının kötü olmasından korkuyorum.
Ben bunu seçmeyeceğim galiba. Ben de seçeceğim.
Üzüm suyu, beyaz üzüm suyu.
Ama bunu isteyen biri var mı ona göre seçeceğim.
İstemiyorum.
Yok se- e, senin hakkın istediğini seçebilirsin.
Senin hakkın var.
Hı.
Arven şimdi sıra sende.
Dur bekle. İlk Arven seçsin. ben ağzım.
Bak şeyleri de söyle.
Bana ver. Bu daha güzeldi.
Mandalina e, şey Burçin
Ha.
Bundan daha güzeldi.
ne, neli olduklarını da
Neliler var?
E,
söyle.
Akşam.
okuyabiliyorlar hepsi.
Yok ama ö- ters çevrili ya.
Bu neli?
Kavunlu,
Bu neli?
Bak bunda yazmıyor.
Portakallı.
armutlu,
Bu?
Bunda yazmıyor.
limonlu.
O beyaz üzüm suyu o.
Ha, tamam. Portakallı mı? Evet bu portakallı.
Hadi Arven çabuk.
Ya. Hadi.
Hadi.
Arven seç.
Üzüm suyu.
Ben bunu
Tamam, derinde sıra.
Normalde onu alacaktım da vazgeçtim.
Hmm. Hmm. Ben bunu beğendim yani bunu alacağım.
Hayır.
Ya. Hiçbir şey istemiyorum.
Bir şey diyeceğim.
Nehir.
Nehirin daha önce içmesi gerekmiyor mu?
Nehir. Nehir. Gelir misin?
Ha doğru.
Lütfen.
O sonra şey yap.
Hı hı.
Bir tane seç bölüşürüz. Ben sana veririm bunu. Ben de onu seçecektim eğer bu içecek olmasaydı.
Öyle bir şey istemiyorum. Bunlar
Başka şey.
Bak şunu dene, şunu dene.
Bak kavunlu var, limonlu var.
Limonlu güzel olabilir aslında.
Bak şu güzel.
Limonlu hangisi?
Ee, bu da kavunluymuş.
Yeşil olan.
Şu.
Bu limonlu.
Neyse şeyleri de dağıttığımıza göre herhalde
Tadı aynı değişmiyor.
Hı hı.
vedalasınlar gitsin sonra şey yaparız. Evet kızlar e, isterseniz bir el sallayın kapatalım burada.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.